Öncelikle Eftal Tarot YouTube kanalından herkese bir kez daha merhabalar diyerek başlamak istiyorum. Ee, sevgili kıymetli danışanlarım, şimdiden bayramlarınızı kutluyorum. Yorumlarda da zaten bayram mesajlarınıza yanıt vermeye başladık. İnşallah sizler için, aileniz, sevdikleriniz için çok güzel bir bayram olsun diyelim. Bugün sizlerle birlikte burçların yedi günlük süreç, yedi günlük vade içerisinde neler yaşayacak olduklarına baktığımız seride sevgili Kova burcu, çok sevdiğim bir e, gruptur. Kova etkili arkadaşlar için detaylı, kapsamlı bir şekilde yakın gelecek okuması yapmak istiyorum. E, yükselen kendi burcu, ay burcu kova olan arkadaşlar e, ya da direkt olarak bir kova niyetine dinleyen arkadaşlara İnşallah şimdiden şifa olsun diyelim. Bakalım en güzel enerjiler, en iyi frekanslarda sevgili kovalar sizleri nasıl bir dönem, nasıl bir döngü bekliyor? Tabii ki odaklanmanızı rica ediyorum. Yalnızca beğenen, yorum yapan, kanala abone olan kişilere niyet ediyorum. Ee, tabii ki ekstra totemlemek isterseniz beğendikten sonra yorum kısmındaki hype tuşuna basabilirsiniz. Para Kralı kartı, Kılıç Sekizlisi kartı, Kılıç Altılısı kartı ve Kılıç Şövalyesi kartı. Şimdi sevgili kova etkili arkadaşlar, burada özellikle bir konuyla ilgili, bir durumla ilgili içerisinde bulunduğunuz çıkmaz enerjileri ya da kendinizi ikilemde, yorgun, bitkin, karmaşık enerjilerde hissetme döngüleri sizler için söz konusu olabilir. Yani aslında burada baktığımızda sert bir başlangıç yaparak birçok kova etkili arkadaşın tıkalı kalan süreçler, çaresizlikler hissettiği döngüler ya da karma karışık keşmekeş içerisinde kendilerini buldukları frekanslar görüyorum. Fakat aslında burada baktığım zaman sevgili kova etkili arkadaşlar, özellikle bir boğa, oğlak, başak enerjisi burada çok net bir şekilde sanki direkt olarak e, bu hani sıkıntıda olduğunuz konuyla ilgili muhatabınız da olabilir. Böyle bir babacan figür, otorite figürü, patrondur vesairedir. E, o tarz bir abidir, bir erkekten bahsediyorum. Bu tarz bir figür e, karşınızdaki insan da olabilir. Dediğim gibi direkt muhatabınız da olabilir. Bir aracı, bir vesile de olabilir. Sanki bu kişi sizi tıkalı kalan bu konu neyse birazdan aktaracak olduğum şekilde o konunun içerisinden çekip alacak. Yani aslında bu kişi sizleri öyle noktalara taşıyabilecek ki aslında tam anlamıyla hangi konu, hangi alanda sıkıntılar ve problemler tecrübe etmekteyseniz bu konuyla ilgili, bu alanla alakalı e, rahatlamalar, arınmalar, sağlıklı bir takım e, frekanslar içerisinde kendinizi taşıma imkanıyla karşı karşıya kalacaksınız diye düşünüyorum.
Aslında burada e, bir diğer önemli detay şudur. Bu konu farklı konularda olabilir. Yani bir insanla ilgili de çıkmaz da olabilirsiniz. Bir durumla ilgili de, maddi de olabilir, manevi de olabilir, psikolojik, fiziksel hiç fark etmez. Bu bir kolektif açılım. Lütfen kendinize göre alın. Daha detaylı, daha net tarihli yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşabilirsiniz. Şimdi bu insanın özellikle başlıca e, enerjileri nedir derseniz, parasal bir konuda şanssızlığınız varsa bir para desteği, finansal anlamda güçlü bir insan olabilir ya da güçlenmek üzere olan bir kişi olabilir. Bunun haricinde birazcık bencil, ben bilirim, ben merkezci. Burada da gördüğünüz üzere gözlerini kapatmış ilerliyor olabilir. Yani eğer boğa, oğlak, başak etkili bir insandan bahsetmiyorsak ya da bunun haricinde kendi kuralları, kendi dogmaları, kendi fikirleri ve kendini çok fazla merkeze alan bir insan da olabilir. Fakat bu kişi her kimse aslında direkt olarak başta da dediğim gibi altını çizelim. Bir muhatabınız olan, bu konuda sıkışıklık yaşadığınız durumla ilgili muhatabınız olan bir kişi olsun. Ya da aslında direkt olarak bir aracıdır vesairedir, hiç fark etmez. Tıkalı kaldığınız konudan sizleri alıp çıkaracak. Yani aslında bu kişi her kimse, bu kişinin birazcık daha sözüne gitmeniz. Kovalar birazcık özgürdür. Uranüs'ün etkisiyle, Satürn'ün etkisiyle birazcık aslında bazı konularda hem tedbirlidir hem de gerçekten başına buyruktur. Ama baktığımızda bu kişiler e, gerçekten dinlemeniz gereken, kulak vermeniz gereken kişiler. Şimdi aslında bu kişiyi dinlersem ne olacak derseniz, bu kişi aslında sizleri alıp ya bir yere götürecek, ya bir şey tavsiye edecek, ya bir şey önerecek. Bir şekilde bu çıkmaz da aslında kendinizi toparlamaya çalıştığınız dönem ve döngü enerjileri içerisinde hissettiğiniz bu çıkmaz enerjileri, bu sıkışık enerjiler adına, belki de tıkalı kalan süreç adına çok hareketli bir döneme ilerleyeceksiniz. Aslında yakın gelecekte ya yeni tanıyacağınız ya da çoktan bildiğiniz bir insan ama bu bayram gündemi vesile olabilir. Ya da bu bayram ertesi dönemler, yani bir hafta on günlük bir dönem bu kişiyi tanımanıza vesile olabilir. Fakat bu kişi sizi nereye götürecek ya da nasıl bir fayda sağlayacak? Aslında ben birazcık buna bakmak istiyorum. Evet, para ikilisi kartı, yıkılan kule kartı, para kraliçesi kartı ve kılıç ası kartı. Kılıç ası dediğimiz çok değerli de bir kart. Şimdi bu kişi bir kere bir anda ani bir şekilde bir teklif, bir yere gidelim, şunu yapalım, şu girişimi yapalım, şu yatırımı yapalım, sana şöyle yapayım, böyle yapayım. Kartların ihtimalleri dahilinde kolektifin bir kısmı için söylüyorum tabii ki. Bu tarz bir teklifte bulunacak. Yani teklifle gelen, öneriyle gelen bir insan göreceğiz. Direkt olarak örneğin aşk hayatınızda partnerinizdir. Karşınızdaki bir insandır. Der ki hadi gel artık üçüncü kişileri ortadan kaldıralım, seninle mutlu olalım. Ya da hani iş hayatınızda, iş çevrenizden bir insandır. Artık der ki ya hadi e, gel seninle bir ortaklık kuralım. Yani aslında birazcık yıkılan kule kartıyla ani olan ve aslında çok da beklemediğiniz bir şey olsa da Para ikilisiyle birlikte yavaş yavaş zaman içerisinde belki hani çevrenizle konuşacaksınız, belki kafanızda bir şeyler oturacak. Ya gel şuraya gidelim, seni alayım şuraya götürelim, şu noktaya ulaşalım dediği nokta her neyse bu kişinin aslında o noktası sizleri fazlasıyla tatmin edecek, sizleri fazlasıyla mutlu hissettirecek bir noktaya götürecek. Açıkçası başta tereddüt edeceksiniz. Yani çevrenizle konuşmadan önce kendi içinizde hem mantık hem duygularla e, bakıp değerlendirmeden önce kılıç ası kartıyla şunu diyeceksiniz. Ya bu kişi e, acaba yalan mı söylüyor? Acaba sonuç şöyle mi olur? Böyle mi olur? Çok da aslında hesaplamalar yapacaksınız. Ama sevgili e, çok kıymetli kova etkili arkadaşlar, aslında bu kişiyi dinlerseniz ben e, çok net bir şekilde söyleyebilirim ki e, gerçekten ama gerçekten ani bir şekilde her şey değişebilir. Tüm frekanslar başkalaşabilir. Ve bence birçoğunuz için bu aslında şöyle bir durum olacak. Ya gel seninle şuraya götürelim. Yani aslında sizi zirveye taşıyacak ama bir yere davet edebilir. Bir yerde bir konuşalım der. Bu tarz hani konuşmalar, bir yere gitmeler ya da hani davete icabet etmeler, bunlara e, gerçekten ama gerçekten hazırlıklı olmakta fayda var diye düşünüyorum ki bu kişiye baktığımda özellikle ben her zaman e, net tarihler, işte harfler vesaire vermekten yanayım. Adında ya da soyadında e, bence M, N harflerinden biri bulunan bir insan. Hem adında hem soyadında da tabii ki olabilir. Şimdi burada aslında baktığımızda e, kılıç ası kartıyla birlikte ben şu etkiyi alıyorum. Bu kişiyle çıkacağınız bu yolculukta bir şeyleri inşa ederken evet tedbirlisiniz ama tedbirli olun. Yani aşama aşama evet sizi zirveye taşıyacak, belki çok güzel günlere, çok güzel hareketliliklere götürecek ama hani bu konuda sevgili kova etkili arkadaşların acele etmemesi gerekiyor. Hızlı davranmaması, sakin kalması, zamanı sürece yayması ve bırakması gerekiyor. Bunu da başardığınız takdirde, ki ben başaracağınızı düşünüyorum, sizleri bu çıkmazdan taşıyacak. Şimdi tabii ki bu bir hafta on günlük süreçte bu kişiyle ilgili gündem başlangıcı var ama ben asıl sonuçları ne zaman alacağım? Artık hani kılıç asıyla birlikte ne zaman artık somut adımlar göreceğim, ne zaman artık güzellikler yaşayacağım derseniz birazcık burada net tarih vermek adına şöyle son destemize bakmak istiyorum. Son üçlü kombinasyona gitmek istiyorum. Denge kartı, kupa onlusu, dünya kartı ve değnek prensi kartı. Şimdi şöyle söyleyeyim, sizler için aslında çok geç bir tarih vermeyeceğim. Ama bu tarihe kadar neler yaşanacak derseniz bu tarihe kadar e, çok fazla ani değişimler yaşayabilirsiniz. Paranız iner çıkar, e, aşk hayatı ile ilgili bir şeyse duygusal durumunuz iner çıkar, sağlığınız iner çıkar. Aslında bu tarihe kadar iniş çıkışlar olsa da bu tarihi itibariyle elinizden tutan, elinizden kolunuzdan tutup sizleri destekleyen bu kişi e, vesilesiyle daha net e, sonuçlar ya da daha net frekanslar alma şansına sahip olacaksınız diye düşünüyorum. Burada denge kartı ve e, bence çok önemli bir kart, kuponunuz kartı. Bu olay her neyse aile, hane, çevre hepsini etkileyecek. Yani aslında aile kurma, evlilik temaları tabii ki gönlü boş olanlar için olabilir. Bunun haricinde ailedeki diğer bireylerin de bu faydalı etkilerden faydalanması olabilir. Örneğin kimileriniz bir boşanma süreci içerisindedir. Bu boşanma neticelenebilir. Yani aile, ev, tabii ki ev satın alımlar vesaire bunları da destekler ama böyle konularda desteğe açık olun. Maddi manevi değişimlere, dönüşümlere de gerçekten hazırlıklı olun. Şimdi burada net tarih olarak şunu söylemek istiyorum. En geç aslında baktığımızda dört Ağustos iki bin yirmi beş tarihine kadar bu kişi sizleri zirveye taşıyacak. Yani adım adım, parça parça almanız gerekeni alacaksınız. Vermeniz gerekeni vereceksiniz. O yüzden burada çok da fazla aslında bundan sonraki dönem ve döngüler içerisinde herhangi bir ekstra bir şey yapmanıza gerek kalmadan ya da herhangi ekstra bir hareketlilik sağlamanıza lüzum olmadan, gerek duyulmadan artık gerçekten rahatladığınızı tam anlamıyla fark edeceksiniz. Peki sonrasında ne olacak derseniz denge kartı aslında ondan sonrasında çok da temkinli ilerlemeye gerek olmadığını gösteriyor. Yani kapınızı çalan, kafanızı karıştıran, inişleriniz, çıkışlarınız, hareketlilikleriniz, tüm bunlar çerçevesinde, tüm bunlar bazında baktığımızda biraz daha aşama aşama, parça parça her şey yerli yerine oturacak diye düşünüyorum. Ee, o yüzden bu tarih ve bu tarihe kadar tanıyacağınız bu özelliklerini saydığım, e, yukarıda birçok özellik paylaştık. Tekrar tekrar dinleyin. Hatta bu insan sizin için değişimleri, dönüşümleri başlatacak. Dinleyip notlarda alabilirsiniz. Hemen e, şöyle farklı bir desteden destek almak istiyorum. Bakalım e, bu kartlarımız, bu destemiz bizlere neler e, getirecek? Ben de merak içerisindeyim. Evet, kafes kartı. Kılıç sekizlisiyle çok paraleldir. Kapana kısılma, zihin ve düşüncelerdeki hapis, dar bir bakış açısı, kendini kapatma. Diyorum ya, sıkışmışsınız. Ee, belki de çok şey yaptınız. Artık gerçekten hani tamamdır ya, yapmam gerekeni yaptım. Ya da artık e, benim elimden hani bu kadar e, geldi. Ben artık hani e, bu kadar yapabiliyorum dediniz. Ama artık bundan sonrası için e, bu kadar da sınırlı kalmayacaksınız. Yani artık birazcık daha enerjisel olarak baktığımızda e, sizi adeta bu kafesten çekip kurtaracak bir kişiden bahsediyoruz. İyileşme kartı, derindeki yaraların şifa bulması, ruhsal iyileşme ve frekans yükselişi, eril ve dişil enerji dengesini yakalama, iş, iç dünyanızdaki kuraklığa düşen yağmur taneleri, çok pardon. E, şimdi şöyle, dediğim gibi bir iyileşme döngünüz var. Bu maddidir, manevidir, rahatsız olanlara geçmiş olsun diyelim, fizikseldir vesaire ama mesela işte sağlık anlamında probleminiz varsa bu belirttiğim kişi bir doktordur. Zaten dedim otorite figürü diye. Gerçekten süreciniz lehinize ve beklediğiniz şekilde ilerleyecek. Sadece burada sıradanlık kartıyla bugünler sıradan yaklaşımlar, Basit ve rahat bir hayat arzusu, fazla beklentilerden kurtulma ve arınma, sıradanlaşma, bir rutine dönmüş olabilirsiniz. Ama hani bu rutin e, uzun mu sürecek, bu rutin içerisinde neler yaşanacak derseniz ben çok uzun süreceğini düşünmüyorum. Kıymetli kova etkili arkadaşlar diyelim. E, zaten tarihimizde belirttik. Şimdi çok önemli kartlara geliyorum. Yavaş yavaş. E, aslında bunlar konuşma kartları. Normalde üç tane seçiyor, normalde iki tane seçiyorum. Bugün üç tane seçeceğim. E, sizden ricam şunu bilin. Bunlar evrenden size mesaj olabilir. Aklımda bir insan var, ondan mesaj olabilir. Ee, hani bu tarz dış dünyadan gelen veya sizden dış dünyaya giden mesajları veren kartlardır. Şu birinci kartımız. Şu ikinci kartımız, kapalı seçiyorum çünkü gerçekten odaklanılması gereken kartlar. Şu da üçüncü kartımız. Şimdi e, üçüne de odaklanabilirsiniz. Ya da sadece ben hani bir tanesini seçmek istiyorum diyebilirsiniz. Ama baktığımızda hangisini seçerseniz seçin, yorumlarda niyetlerimizi alalım. Hani birinci kartı seçiyorum, ikinciyi seçiyorum, hepsini seçiyorum. Bu enerjilerin en çok artmasını, yükselmesini sağlayacak şeydir. Şöyle kısa bir zaman tanıyayım. Hem niyetlerimizi alalım hem de odaklanalım. Sonrasında inşallah kartları okumaya başlayalım diyelim. Size bir zaman tanıyayım. En güzel enerjilerle diyelim. Şöyle birinci kartı seçen sevgili kova etkili arkadaşlar için alalım. Senden vazgeçemediğimi fark ettim. Yeniden seninle birlikte olmayı çok istiyorum. Ee, eski bulunan insanlarla, durumlarla bir araya gelme, telafi etme, eskiden daha iyi enerjilere kavuşmalarınız karşı tarafların sağlayacağı adımlar ya da vesile olacak bazı kişiler sayesinde olabilir. İkinci kartı seçen arkadaşlar, ben zamana bıraktım. Bu sizden de gidebilir şu kartla birlikte. E, karşı taraflarında olabilir. Yani zaman ihtiyacı, zaman gereksinimi, zamana karşı duyulan e, gerçekten ama gerçekten bağlılık durumundan bahseder. Üçüncü kartı seçen sevgili kova etkili arkadaşlar, seninle uyuyup uyanmak istiyorum. Güne seninle başlamak, günü seninle tamamlamak istiyorum. Yani artık gerçekten bir rutine dönecek mutluluğunuz, bir rutine dönecek huzur enerjiniz de söz konusu olacak. Yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese şifa olsun. Net tarih, daha detaylı yorumlar için Eftal Tarot Instagram hesabından yirmi dört saat bana ulaşıp bireysel danışmanlık alabilirsiniz diyorum. Şimdilik çok çok öpüyorum. Kendinize dikkat edin diyorum.